Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar yepyeni videoyla karşınızdayım. Oğlum tamam, bir şey demedim. Bir şey demedim, tamam Tyson. Aa, tamam. Lan tamam lan. Oğlum tamam lan, lan dur. Lan dur oğlum. Tyson. Lan tamam tamam hey. Ne diyor bu? Ne diyorlar lan? Hayırdır lan? Kim onlar lan? O neymiş oğlum o? Aslanım benim maşallah. Onun formundan düşmez. Onun aslan parçası çünkü. Yanımda mezarcı var. Mezarcı yine delirdi, beni ısırıyor arkadaşlar. Bak bak bak. Hadi lan. Hadi lan, sen mi ısıracaksın ben mi? Gel buraya. Şşt lan dur. Kamera bana saldırıyor. Puşta bak gel. Tamam oğlum tamam. Bir şey demedim. Bir şey demedim. Tamam Tyson. Aa arkadaşlar yardım edin, yiyor beni bu ya. Dur lan. Dur lan. Lan dur. Aha şakayı kaçırdım. <laughs> Lan dur oğlum dur. Lan dur, gözünü seveyim dur. Tamam bir şey demedim vallahi. Şşt Tyson. Allah Allah bir otur biz. Lan dur. Dur. Hayır. Hayır, sen mi ısıracaksın ben mi? Hadi bakalım. Ben de onu ısırıyorum arkadaşlar. Bakalım hangimiz daha çok ısıracak. Tamam, mezarcı bugün çok enerjik. Enerjisine doyum olmuyor arkadaşlar. Tamam oğlum. Bir videonun konusunu anlatayım müsaadenle. Arkadaşlar. Hayır, kameramana sarma. Gel şuraya Tyson, şuraya gel. Şuraya gel çabuk. Heh, akıllı oğlum benim maşallah. Bugün arkadaşlar Tyson'a kendi videolarını izleteceğim. Geçen denedim, tamam mı? Kendi videolarını izlettiğim zaman Tyson kafayı yiyor. Hatırlıyorsunuz eskiden sokağa falan çıkıyorduk ya. Diğer köpeklerle tanıştırıyorduk. Şimdi Tyson'a onları izleteceğim. Bakalım ne tepki verecek. Göreceğiz. Bu arada bir arkadaşım da bana şöyle bir tablo yaptırdı. Apollon'la ilgili köpeklerimin ölüm yıl dönümünde. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Benim için unutulmaz bir hediye oldu. Gerçekten beni çok mutlu etti arkadaşlar. O tabloyu da idarelik buraya koydum. Şimdi Tyson'a pek güvenmiyorum. Tyson böyle şeyleri yemeyi seviyor. Hatta gelin onu göstereyim size. Ya şimdi mezarcı biliyorsunuz. Aa, şuraların haline bak arkadaşlar. Koltuk paramparça. Koltuk paramparça gel. Şu koltuğun şurasına bak, paramparça. Paramparça şuraya bak. Şu şeyin üstünde tahta vardı bak. Şu tahtayı söktü. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun? Kurban oldum. Bak gene beni ısırıyor bir de. Lan oğlum bu manyak arkadaşlar ya. Vallahi manyak. Hadi gelin şimdi Tyson'ın videolarını izlemeye geçelim. Ama ondan önce sizden ricam beni kırmayın. Bakın Tyson'a kendimi yutturdum. Sizler için emek ediyoruz. Güzel videoları paylaşmaya çalışıyoruz. Sizler de şu sırada aşağıdan ufağından bir beğeni bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Tyson geçelim mi videolara? Hazır mıyız oğlum? He? Benim oğlum hazır bakalım arkadaşlar. Şimdi harbiden aksiyon duranlar bizi bekliyor. İnşallah beni kapmaz. Arkadaşlar bu arada daha evin işleri de tam bitmedi. Şöyle göstereyim size. Buraya böyle idare edip kendimize bir oda yaptık. Aa, şöyle çek şuraları. Burada bilgisayarımız falan var. Oraya birkaç ekipman koydum. Daha hepsi bitmedi. Odayı böyle yaptık. Evin bir odası böyle. Evde daha çok işimiz var. Daha bir sürü tadilat yapılacak. Gene burada idare ediyoruz. Gene sıkıntı yok Allah'a şükür. Gene başımızı koyacak bir evimiz var. Sığınacak evimiz var. Gene mutluyuz. Evlatlarımız da mutlu ama bugün hava çok yağmurlu arkadaşlar. Yağmurlar da başladı. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
Şimdi gelin kanalımıza bir geçelim. Bu arada yeni videoları izlemiyorsunuz. Bak onları izleyin. Bazı arkadaşlar demiş bana. Ya demiş abi demiş sen video mu atıyorsun? Benim senden haberim yok. Arkadaşlar bildirim gitmiyorsa abone ol butonunun yanında zil var. O zile tıklayın. Ondan sonra bildirimleri alabilirsiniz. Ondan sonra yeni videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Tyson'ın en sevmediği videoya başlıyoruz. Bakalım tepkisi ne olacak? Göreceğiz. Şöyle şunun bakışa bak. Şu an bir şey yapacağımı biliyor. Öyle bakıyorum ben, kitabını biliyorum. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Bak. Lan tamam lan. Oğlum tamam lan. Lan dur. Lan dur oğlum. Tyson. Lan tamam tamam. Hey. Dur. Tyson. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Bak sen buradasın bak. Sen bak dur dur. Lan dur oğlum dur. Tyson. Oğlum hemen kafayı yedi arkadaşlar. Oğlum bir şey yedirmiyorsun değil mi? Lan bu sensin bu. Bu sensin oğlum. Hiçbir şey yapma. Ne oluyor Tyson? Az sakin ol. Tam su içmeye başladı. Arkadaşlar ilk tepkiyi gördünüz. Ben korkuyorum biliyor musunuz şimdi ekipman burada bir şey yıkar diye. Şimdi bak devamını açıyorum ne yapacak. Bak. Bak. Bak bakışa bak. Bak bakışa bak. Bak. Tamam oğlum. Tamam oğlum tamam bir şey yok. Arkadaş onlar. Onlar arkadaş, kızma lütfen. Kızma sen. Tamam oğlum. Tamam lan dur lan dur manyak tamam. Şşt lan oğlum neyi indirdin? Gözünü sevdiğim. Sakin ol. Sakin ol. Vallahi arkadaşlar bu videoyu hiç sevmiyor. Gördüğü zaman kafayı yiyor. Gelin şimdi başka bir video açayım bakayım ne yapacak. Şimdi Mandor'un videosunu açalım arkadaşlar. Bakalım Mandor'u görüyoruz. Daha başlamadı video, resmi çıktı. Oğlum. Resmi çıktı, bir açayım açayım gözünü sevdiğim. Dur ya. Allah Allah. Bu manyak arkadaşlar, bunu zapt edemiyoruz. Açıyorum bakıyorum videoyu ne yapacak.
Gel dedim geldik kral.
Tyson bak kral gibi demiş. Bak gel. Bak. Aha, aha. Oğlum o sensin. Sen... Oğlum beni ısırıyordun, manyak mısın lan? Kurban oldum. Ne oluyor? Babaya niye kızıyorsun? Tyson susamış biraz. Tyson biraz susamış arkadaşlar. Bak, bak. Bak. Olaya bak şimdi.
Şimdi sen mahallenin başında duracaksın. Ben kendi işimi yapacağım.
Bak. Oğlum ne oluyor? Canımın içi bak. Bak.
Sen de bana yardımcı olacaksın.
İyi izle. Oğlum oradan gelme, şuradan gel. Gözünü lan dur. Lan onu yıkacağım manyak. Orada ne var? Geç şuraya. Bak.
Yoksa seni o tahttan indir.
Tyson ne diyor lan seni tahttan indiririm falan. Hayırdır oğlum lan? Ne iş bu? He? Tyson susamış arkadaşlar. Tyson az mola versin. Hemen verdi, dur bakayım.
Kral.
Ama yere değil ha. Yerin yedi kat altı.
Bak.
Dura dura değil ha. Kıra kıra eze eze. Bana gelmiş dizinizde konuşuyor.
Bak şimdi olaya bak. Şimdi izleyin. Bak.
Yok öyle, yok böyle, yok elbisen, yok.
Bak şimdi bak.
Hayırdır oğlum?
Bak.
Adana'ya gel. Ne kadar manyak, ne kadar büyük çocuklar alır gelirim.
Bak şimdi iyi izleyin bak.
Ben bu herifin bu ateş herkesi katliam yapacağım.
Aha. Ne diyorum o? Ne diyorlar lan? Hayırdır lan? Kim onlar lan? Kime iş koyuyorlar lan? Ha, kime iş koyuyor oğlum onlar? Kimmiş o manlı? Kimmiş o manlı? Benim oğlum sinir ediyor. Kimmiş o manlı ya? Hayırdır ya? Hayırdır ya? Hayırdır ya? Bak, bak. Arkadaşlar. Tyson var ya, öyle bir kafa yiyor ki size anlatamam. Bak bak dur, kameramana saldırma oğlum ya. Kameramana saldırma ya. Gördünüz arada beni götürüyordu valla. Ne yapacağız bundan? Bunda öyle bir huy var ki ben burada video montajlayacağım. Mesela öyle video atayım ya arkadaşlar. Tyson gel bir. Gel oğlum kurban olsun. Ama ısırmadan da. Gel. Gel bir tamam, enerjisin, adamsın, harikasın. Bir tanesin ama bak gene ısırdı. Bu videoyu izlerken kafayı yiyor arkadaşlar. Hele ki ya bir tane köpek gelsin Tyson'a iş koysun. Tyson öyle bir yürek var ki isterse 10 metre köpek yeter. Hiçbir şekilde R yapmaz babasının aslan oğlu. Babası kurban, kafamı ısırma. Kafamı ısırma. Kafamı ısırma baba yüzü bir ana avradını. Dur lan. Dur. Dur tamam. Aha kafa gitti arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi Tyson'la? Şimdi gene Tyson şimdi gördünüz biraz antrenman yaptı. Doğru mu? Tyson'a şimdi birkaç tane de askı yaptıralım. Şimdi yaşlandı diyoruz benim oğluma, bakalım yaşlanmış mı? Şimdi göreceğiz. Ben biraz ayarlayayım. Az sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Abi şimdi o Tyson'ın sinirini almamız lazım. O benden sinirini çıkarmazsa kafayı yiyecek şimdi. Şimdi elimde bir tane şöyle kılıf var, tamam mı? Bak şimdi Tyson daha görmedi. Bak Tyson. Tyson oğlum. Aa bak bak <laughs> hemen başladı. Dur. Dur sakin, az sonra. Az sonra hemen olur mu ama kurban oldum. Hiç babamı öpeyim diyor mu? Dur bakayım. Öp bakayım baba. Ama babayı bir öpseydin önce. Babaya yazık değil mi? Şimdi o bunu gördü ya bak şimdi. Hadi. Lan şimdi karnımı ısırma. Lan bu ananı avradı. Karnımı ısırıyordu arkadaşlar. Oğlum sen manyak mısın? Dur bir kere öpeyim. Şimdi başlıyoruz askıya. Hazır mıyız? Bakalım. Oğluma yaşlandı diyorsunuz benim mezarcıma. Benim mezarcım Türkiye çapında tanınmış bir köpek. Hiçbir şekilde oğluma nazar değmez inşallah. Maşallah esirgemeyin. Oğlumun üstünde varsa buyursun gelsin. Hadi bakalım. Tamam bir dakika, bir dakika. Bir dakika beni değil. Beni kaptı. Bu var ya, buna askı yapacağız. Bir. Tamam oradan atlama, oradan atlama. Oradan atlarsan şimdi bir yerini kırarsın. Hadi bakın atla lan, atla lan. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan yemedi değil mi? Yemez. Şuraya geleyim. Şuraya geleyim mi?
<laughs> Yemiyor bak, bir yandan korkuyor bak. Yemez, hayırdır? Hayırdır? Hop, ana. Hadi 1, 2, 2,5, 3. Aman yanlış elimi kapıyormuş arkadaşlar. Veriyorum. Hop. Ha neymiş oğlum? Aslanım benim maşallah. Oğlum formundan düşmez. Oğlum aslan parçası çünkü. Hop hop hop. Tavana kadar çıkar, tavana. Maşallah. Tamam. Anam. İşte oğlum. Lan ne oluyor oğlum? Allah için bir sakin ol. Görüyorsunuz oğlumdaki enerjiyi. Benim aslında yaşlanmış diyorlar. Hayırdır? Kim onu diyen? Onu diyen kim oğluma? Oğlum üstüne yok. Oğluma kızlar hasta. <laughs> Hoppala. Ah. Ağır abi bu arada. Fena basıyor. Bize de güç olmasa çekemeyiz arkadaşlar. Ben şöyle oturayım, sen çektir. Hadi bakalım. Hadi bakalım kim kimi çekecek? Tyson'la halat çekme yarışması. Adam lan oğlum, avradını beni ısırıyor. Ağzı gördünüz mü? Ağzı gördünüz mü arkadaşlar? Tamam. Devam edeceğiz ama müsaadenle. Yüzümü çok kötü çizdi az önce askı yaparken. Sızlıyor, canım acıyor. Oğlumu bir kere öpmem lazım. Oğlum bir kere öpeyim, kurban oldum. Ne diyor lan o? Ne diyor lan onlar? Ne diyor lan oğlum onlar? Hop bana. Aslanım benim. 1, 2, 3. Hop. Hop. Aman dikkat et. Aman dikkat et. 1, 2, 3. Bana basacak gibi duruyor. Ona basman lazım. Hadi 1, 2, 3. Oğlum bana niye bakıyorsun? Kurban oldum. Onu ısırsana canımın içi. Arkadaşlar Tyson'a bu askıyı yaparsak arada ben kaynayacakmışım gibi hissediyorum. O yüzden ben bunu bırakıyorum vallahi, cesaret edemedim. Bırakıyorum oğlum, tamam mı? Hadi senin olsun. Atıyorum. Hop. Ya tamam <laughs> artık geri sonda arkadaşlar. Yoksa beni arada kaynatacak. Beni arada kaynatacak oğlum. Vallahi gördünüz. Kendi videolarını izleyince kafayı yiyor, deliriyor arkadaşlar. Tyson'ı o yüzden zapt etmek zor. Tyson da sinirlendiği zaman o sinirini atmamız lazım. Atamayınca daha da çok sinir oluyor. Bu arada askı yaptırmak konusunda şöyle anlatayım arkadaşlar. Hayvanın boyun kasları falan güçleniyor. Tabii temkinli yapın. Çünkü hayvanların dişleri kırılabiliyor. Gidiyor bazı kardeşlerim ufacık yavrulara askı yaptırıyor. Öyle şey. Bak ama onu parçalarsa evi kim temizleyecek? Evi kim temizleyecek? Hiç temizliğim yok, anca dağıtayım. Anca her yeri parçalayayım. Hep diyoruz oğlumuzun canı olsun, canı sağ olsun, canı sağ olsun diye diye evin ağzına sıçtı arkadaşlar. Tamam duruyorum ben, tamam. Şunu ben şimdi arkadaşlar şuraya atayım. Yoksa Tyson beni yer. Hadi yiyorsan. Hadi yiyorsan hadi. Aslan parçası, tamam beni ısırma. Beni ısırma, ben korkuyorum. Gel. Hadi gel videoyu bitirelim gel. Gel şuraya gel, susama gel. Su içersin gel. Tyson ben de susadım. Ben içiyor mu video çekerken? Ya bu çok saygısız ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Susamıştır oğlum, bir su içsin. Ondan sonra onunla birlikte bitirelim arkadaşlar. Montaj falan yapıyorum ya, kafayı yiyor kafayı. Hiçbir köpeği sevmemi, onlarla ilgilenmemi istemiyor arkadaşlar. Acayip kıskanç. Sanki sevgilimmiş gibi gel. Şuraya gel.
Şuraya gel. Gel şuraya. Beni sinir etme, öyle gel şuraya. Hemen havaya girdin, hemen iki övdük ya, hemen havaya girdin. Tyson egoist ha. Onu söyleyeyim size. Hemen havaya girer arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Tyson'ı gördüğünüz kafayı yedi. Tyson'ın da böyle bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, aşağıdan güzel bir beğeni, bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirim alamayan arkadaşlar da abone ol butonunun yanındaki zili açıp oradan bildirimleri açabilirler. Ondan sonra her attığımız videonun ilk siz haberdar olursunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Esen kalın dostlarım.